Hepinize merhaba tekrar. Ben Yiğit. Bugün aptallık testi yapıyoruz. Hadi başlayalım. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla. Yani burada mavi gösteriyor ama kırmızı butona tıklıyorum ben. Hangisi daha vahşidir? Şimdi köpek normalde daha vahşi ama üstünde tırplar olduğu için kedi daha vahşi yani. O yüzden kedi. Evet, burada işlem önceliği yok zaten. O yüzden bir, bir bu bir bir. Hangisi daha suludur? Abi tabii ki mandalina yani. Kaç tane balık var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane balık var. Hangisi farklıdır? Ya bu üç köşeli. O yüzden bunu seçiyorum. Hangisi daha hızlıdır? Bu oyuncak araba. Bu gerçek araba işte. Hangi sayı daha büyüktür? Yani altmış altı. Burada var mı bir şey? Rakama tıkla. Bak burada da bir dokuz var ha. Tam ikisi de rakam değil mi ama bunların? Hadi buna tıklayayım o zaman. Kırmızı yazana tıkla. Tıkladım. Hangisi farklı? Yazalım hemen. Büyükten küçüğe doğru, doğru tıkla. Buralarda bir şey yok değil mi? Tamam. Büyük. Abi ne oldu? Köpeğe tıkla. En büyük üçüncü sayı. Tamam, yetmiş bir. İkinci yetmiş üç. Birinci. O zaman altmış dokuz. Hayır. Ha, yetmiş birmiş. Tamam. Ya- yetmiş dördü görmedim. Kaç tane dikdörtgen var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ama burada bir tane daha vardır herhalde. Bu üç, bu üç olmaz mı? on bir o yüzden. İkinciyi geçen kaçıncı olur? İkinciyi geçen ikinci olur. Sonucu bulun. <clears throat> Şimdi kare artı üçgen yedi yapıyor. Ka- üçgenden yuvarlak çıkınca üç kalıyor. Şey bu şey. altı. Patlat. Patlattım. otuz Ağustos ile on üç Kasım arasında kaç gün vardır? Şimdi Ağustos otuz bir çekiyor. Kasım yetmiş dört yetmiş dört.
Ne oldu? Anlamadım ki oğlum. Ha, bir de şimdi bunu sayacaktık değil mi? sekiz o zaman. Şimdi burada tersten yazıyor. Tersten bakarsak burada selam yazar. Selam. Oğlum neden yazamıyorum? Ha, selam. En alttaki renk hangisidir? Mavi mavi. Silinmeden önce ne yazıyordu? P H mı yazıyor? Ne yazıyor burada? Veba yazıyor, veba. Kaç tane şekil vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir de yukarıda var desek on. Hangi çember daha büyük? Çemberin büyüklüğünü söylüyorsun. Çember bu büyük yani. Alamaz söylüyor. Oğlum sitenin adını mı yazacağız? Oyunu bitirmek için sona tıklayın. Yeşil herhangi bir şey tıklama. Yani buradaki sona mı tıklayacağız? Yo. Neye tıklayacağız? Arkadaşlar evet, aptal testleri bitirdim. Şu an çok heyecanlıyım. Gerçekten sonucumu çok merak ediyorum. Bayağı bir ciddi ve ciddiye aldım. İnşallah I Q'm burada da yazar. O aptallık var. Ama on yedi yani. Hani yarısından çoğu doğru ya. Ha, var ama hani çok yok yani, anladınız mı? Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Umarım beğenirseniz. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.